Uslu Smart adım takip sistemi. Sistemimiz on iki volt on altı kanaldır. Plastik kutumuz ray montajlıdır. Aşağıdaki bu yandaki yaylı yerden raya kolayca montajlanabilir. Evlerde bulunan sigorta kutularına kolayca montajlanabilmektedir. Cihazımız üzerinde zaman ayarı vardır. Bu yandaki yerden zamanı artırıp azaltmak mümkündür. Şerit ledlerin yanma süresi böylece değişebilir. on iki volt beslemeyi bu girişlerden yapıyoruz. Burada P I R hareket sensörlerimizin girişi var. Bu altılı klemensten on iki volt besleme ve hareket sensörü bağlantılarımızı yapıyoruz. Daha sonra bu yandaki sekizli ve bu yandaki sekizli yerlerden şerit ledlerimizin eksi uçlarını girerek hareket sensörlerimiz herhangi bir hareket gördüğü zaman sırayla bu şerit ledlerin yanmasını sağlamaktadır. Kutumuzla ilgili bağlantı şeması kutuyla beraber gönderilecektir. Burada ışık sensörümüz, yani gündüz sensörümüz var. Bu sensörün amacı gündüzleri şerit ledlerin boşa yanmasını engelleyerek enerji tasarrufu yapmasını sağlamaktır. Şerit ledlerimizin artı uçlarını dışarıda köprüledikten sonra eksilerini bu geçmeli soketlere tek tek girebilirsiniz. Bu soketler çıkabilmektedir. Montajı kolaylaştırmak için soketlerimiz çıkarılabilir haldedir. Burada size on santim ile yirmi santimlik bir sensör kablosu gönderilecektir. Aynı şekilde aynı renklere uyarak aradaki kabloyu kesip buradan çıkarıp on metre yirmi metre uzatarak tekrar aynı yerlere girebilirsiniz. Örnek olması için şimdilik yirmi yirmi beş santimlik bir sensör kablosu bağlanmıştır. Bu sensörlerin bir tanesi merdivenin en alt tarafına, diğeri ise merdivenin en üst tarafına gelecek ve bu sensörler herhangi bir hareket gördüğü zaman şerit ledlerin sırayla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altıya kadar yanmasını sağlayacaktır. Sensörlerimizin soketleri ve şerit ledlerimizin soketleri kolayca çıkarılabilir. Bu kolayca çıkarılabilmesinin amacı soketleri dışarıya alıp bağlantıları burada yapıp tekrar yerine vidalama veya hiçbir şey gerekmeksizin basitçe oturtturmanız yeterlidir. Soketli bir yapıdadır. Arka taraf için de aynısı geçerlidir. Işık sensörümüz ise şu kısımlardan çıkarılabilmektedir.